Arkadaşlar bugün size çok şahane bir rosto yapacağım. Evde rosto nasıl yapılır? Rostoya lezzet nasıl verilir? Ya da yemek sosu nasıl yapılır? Bunu göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi ne var? İşe yaramayan maydanoz sapları var. Yani maydanozdan az önce kestim koydum. Havucumuz var, soğanımız var, biberlerimiz var. Şimdi ne yapıyoruz? Sarımsaklarımız var. Hepsi kabuğuyla. Şimdi ocağın başına geçeceğim. Bunların tamamını nasıl kullandığını göstereceğim. Nasıl lezzet verildiğini göstereceğim. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın dibini önce bir ısıtacağız. Ondan sonra az bir sıvı yağ vereceğiz. Etimiz yağlıysa tabii daha az vereceğiz. Hemen ne yapıyoruz? Etimizi mühürlüyoruz. Mühürlemeden önce şunu göstereyim. Etin buradaki yağını ben bilerek temizlemedim, ayıklamadım. Daha iyi lezzet alabilmek için. Şöyle bir çevirelim. Şurayı bir göstereyim, görüyor musunuz arkadaşlar nasıl mühürlendiğini? Her tarafı böyle mühürleyeceğiz. Hemen öbür tarafı da göstereyim. Bu etimizin suyunun içinde kalması için, daha lezzetli olması için. Ortalama pişme süresi 2,5 saat. Tabii siz maşayla yapın. Bizim ellerimiz çalışa çalışa nasır gibi oldu. Ya da kosir oldu, öyle değil. Evet, etimizi mühürledik. Sıra geldi diğer işleme. Şimdi arkadaşlar elimizde işe yaramayan ne kadar biber, sebze varsa bunları içine atacağız. Sarımsaklarımız kabuklu. Soğanımız kabuklu. Havucumuz. Yeşil biberlerimizin sapı. İçinden çıkan sadece lezzet verecek, aroma verecek. Onun için yeşil biberlerin tamamını kullanmaya gerek yok. Maydanoz saplarımız. Sebzelerimizi tam karamelize yaptım. Çok güzel kokular gelmeye başladı. Şimdi ne yapıyoruz? Her zaman ne söylüyorum? 5 kişiye 1 yemek kaşığı salça. Bu salça etin pişme süresini biraz uzatır ama çok da lezzetli olur. Tavsiyem salçayla beraber pişirmenizde. Yani bu ete yarım saat fazla pişmesine, o lezzete feda olsun. O şekilde söyleyelim.
Salçamızı da güzelce yakacağız. Salçamızı da çok güzel bir şekilde kavurduk. Hazır salça kıvamından ev salçası kıvamına gelene kadar. Şimdi ben tuza genelde yemeklerin ilk başında atmaya karşıyım. Ama bunu da atacağım. Sebebi de az bir tuz atacağım. Etin içine tuzu işlesin diye. Daha sonra etin içine o tuz işlemez. Sonradan kattığımda. Görüyor musunuz? Etin üstünü geçene kadar su vereceğiz. Ocağımızın altını açıyorum. Kapağı kapatıyorum. İyi bir etse ortalama pişme süresi ne diyelim? 2 saat civarı. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. İyi bir et değilse ortalama pişme süresi 3 saat. Şimdi pişene kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar sıra geldi etimizi kontrol etmeye. Ben bunu ara ara zaten kendim kontrol ediyorum. Elimize bir tane böyle kürdan gibi parça alacağız. Şu şekilde batıracağız. Bu batırma işlemi esnasında kürdan takılma yapmıyor. Çok rahat bir şekilde etin içine ne yapacak? Eti tutmayacak. Bu ne demektir? Etimiz pişmiş demektir. Ya da etimizin ucundan, onu da göstereyim ben. Etimizin ucuna şöyle bastırdığımız zaman hafiften bir ne olacak? Yumuşaklık olacak. Yani parmaklarımız içine doğru girecek. Görüyor musunuz arkadaşlar? İçine doğru girecek. Yani etimiz parçalanıyor. Şimdi altını kapatacağız. Sosunu yapacağız. Diğer işleme geçeceğiz. Arkadaşlar bu daha önce yemeği ilk yaparken içine katmış olduğum sarımsak, soğan, havuç karışımı vardı. Bunları bir telle ne yapıyoruz? Püre haline getiriyoruz. Sosumuzun içine tekrar. Dışarıdan herhangi bir katkı maddesi kullanmayacağız. Etimizi ne yapıyoruz? Porsiyonluyoruz. Tabii bu işlemi yaparken bıçağımız çok keskin olacak. Tabii her iş emek ister. Görsellik ister, lezzet ister. Şunu da şuna ters çevirelim.
Bu da sebze suyu, yani daha önce yaparken ben size göstermiştim nasıl yapıldığını. Sarımsaktı, soğandı, yeşil biberdi. Elimizde ne kadar sebze varsa hepsinin aroması ve püre haline getirilmişti. Şöyle bir çevirelim. Bana döner misin? Tabii ki bu ortalama bir 3 saat gibi bir zamanda pişti. Aynı işlemi yaparak bunu buharlı tencerede, yani düdüklü tencerede pişirebilirsiniz. Süresini kısaltmak için. Bu mücadeleli ve zor bir yemek ama aynı zamanda lezzetli bir yemek. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.